Türkiye'nin A K P'den kurtulma zamanı geldi. Gelecek şimdi başlıyor. Pırıl pırıl yepyeni bir geleceği sahiplenme zamanı şimdi. yirmi iki Temmuz'da sandığa gidip oylarınızla yeni bir geleceği başlatma zamanı şimdi. beş sene evvel ders kitapları bedava olacak dedim. Eleştirdiler ama iktidar olduklarında hemen yaptılar. Bundan dolayı mutluyum. Gençlerin eğitimine katkıda bulunmaktan dolayı mutluyum. Gıdada K D V inecek dedim. Düşündüler, taşındılar, I M F'ye sordular, izin aldılar. Ve sonunda benim dediğimi yaptılar. Halkımızın mutfak bütçesine bir katkıda bulunmaktan dolayı da mutluyum. Ama esas şimdi bu dediklerim yapılacak. Mazot bir lira olacak. Kamyoncumuz, otobüsçümüz, taksicimiz, minibüsçümüz, çiftçimiz ve tüm vatandaşlarımız biraz nefes alacak. Evet, mazot bir lira olmalı diyorsan Genç Parti'ye oy ver. Üreten insanımız emeğinin karşılığını alabilecek. Dünya ile rekabet edebilecek. Emekliye on dört maaş verilecek. Bu ülkeye hizmet etmiş, bizleri yetiştirmiş olan büyüklerimiz senede iki maaş ikramiye alacak. Emeklimiz rahat edecek. Evet, emekli on dört maaş almalı diyorsan Genç Parti'ye oy ver. Ö S S ve harçlar kalkacak. Ö S S ve harçlar kalkacak ki Türkiye'nin geleceği olan gençlerimiz istedikleri branşta üniversite tahsili yapabilecekler. Çünkü onlar hepimizin geleceği. Çünkü onlar Türkiye'nin geleceği. Evet, Ö S S ve harçlar kalkmalı diyorsan Genç Parti'ye oy ver. İşsizlik bitirilecek. İş kurmak, istihdam yaratmak, iş vermek, maaş ödemek, vergi vermek nedir? Bunları ben bilirim. İşsizliği ben bitiririm. Evet, işsizliği Cem Uzan bitirir diyorsan Genç Parti'ye oy ver. İşsiz vatandaşımıza iş buluncaya kadar üç yüz elli lira maaş verilecek. üç yüz elli lira aylığa bile ihtiyacı olan işsiz vatandaşlarımızın yaşamlarına umut verilecek. Boş sofralar, aç uyuyup aç uyanan çocuklar kalmayacak. Evet, her işsize üç yüz elli lira maaş verilmeli diyorsan Genç Parti'ye oy ver.
Fındık sekiz lira olacak. Dünya fındığının yüzde seksen beşini Karadeniz üretiyor. Türkiye üretiyor. Fındığın fiyatını Karadeniz belirleyecek. Türkiye belirleyecek. Yabancı alıcılar değil. Fındık sekiz lira olacak. Evet, fındık en az sekiz lira olmalı diyorsan Genç Parti'ye oy ver. Türk tarımı bizim namusumuzdur. Bunu söyleyebilen tek genel başkan benim. Evet, Türk çiftçisi, Türk tarımı her konuda desteklenecek, korunacak, kollanacak. Gübrenin ve zirai ilaçların K D V'si yüzde bire inecek. Tohum üç yıl bedava verilecek. Hayvancılıkta yem fiyatları indirilecek. Evet, Türk tarımı bizim namusumuzdur diyorsan Genç Parti'ye oy ver.